Arkadaşlar merhaba. Almanca A1 seviyesinde ders videolarından 11. ders. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Bakalım şimdi. Treffpunkt AG diyor. Treffpunkt buluşma noktası, buluşma yeri demek. Treffpunkt. Treffen buluşmak anlamına geliyor. Treffpunkt buluşma noktası demek arkadaşlar. AG ne? AG de bir şeyin kısaltması. Şu gördüğümüz AG. Arbeitsgemeinschaft'ının kısaltması. Bakın şuradaki Arbeitsgemeinschaft'ının kısaltması. Ne demek? Die Arbeitsgemeinschaft'ın çalışma grubu demek, topluluk demek. Arkadaşlar hani okullarda eğitsel kollar var ya, kulüpler var ya, öğrenci kulüpleri. Aşağıda da örneklerini göreceğiz şimdi. Hani şu anda hangi kulüpler var ilkokul, ortaokulda bilmiyorum ama veyahut liselerde. İşte bizim zamanımızda mesela ben satranç kulübündeydim. Ondan sonra sivil savunma kolları vardı. İşte ne bileyim Kızılay Kulübü vardı, Yeşilay Kulübü vardı falan. Faaliyet yapardık. İşte Yeşilaycılar ne yapardı? Bizim zamanımızda işte sigarayı, alkolü işte bırakın, alkole son verin, esaret altına girmeyin. Onunla ilgili resimler, çalışmalar. Kızılay Kulübü işte kan bağışı falan. Hani sosyal yardımla alakalı faaliyetlerde bulunurlardı. İşte ben satranç kulübündeydim. Satranç oynardık. Okulu temsilen satranç müsabakalarına falan katıldık. Bu tür kulüplerimiz vardı. Tiyatro kulübü diyor mesela. Bakalım arkadaşlar hangi kulüpler varmış? Schau dir die Fotos an. Schauen, anschauen. Bakın bu ayrılmış. Anschauen'dır bu. Schau, schauen fiilinin emir kipidir. Schau dir die Fotos an. Fotoğraflara bak. Und fotoğraflara bak. Und ve ordne die Verben zu. İşte Verben fiiller demek. Fiilleri düzenle. Yani faaliyetleri düzenle. İşte bakalım neler varmış faaliyetlerimizde. Fiillerimiz var burada. Verben dediği fiiller. Hangi fiillerimiz varmış arkadaşlar? Lesen fiili var. Okuma. Schwimmen yüzme arkadaşlar. Tanzen adı üstünde dans etmek arkadaşlar. Dans etmek. Dansın, tanzen. Bakın basit. Devam ediyorum. Theater spielen, tiyatro oynamak. Singen, şarkı söylemek. Ve malen var. Malen de resim yapmak, çizmek anlamlarına geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım ne demiş? İlk başta Theater AG'ye ne demiş? AG demek Arbeitsgemeinschaft'tan ya tiyatro kulübü ne yaparmış? 4 numara. 4 numara neymiş? Theater spielen. Bakın burada 4 numarayı almış.
Buraya yazmış 4 numara diye. Sonra müzik AG. Müzik grubu ne yapar? Singen yapar arkadaşlar. Doğru mu? Müzik Singen'dir. Şarkı söylemek Singen. Müzik grubu 5 numarada Singen var arkadaşlar. Burası 5 arkadaşlar. Evet. Sonra bibliotek var. Bibliotek ne? Kütüphane demek arkadaşlar. Kütüphane kulübü ne yapar? Bibliotek okuma yapar arkadaşlar. Okuma fiilimiz neydi? 1 numaradaki lesen fiili. Arkadaşlar buraya da 1 yazdık. Lesen. Devamında Schwimmen AG. Schwimmen yüzmek. Schwimmen AG yüzme kulübü. Yüzme grubu. Burada Schwimmen neredeydi? 2 numaradaydı arkadaşlar. Schwimmen yüzmek demek. Schwimm yüzme isimleşmiş hali. Buraya da 2 yazdık arkadaşlar. Kunst. Kunst demek sanat demek. Resim ne yapıyorduk? Malen fiilini yani çizme, resim çizme, işte boyama işini nerede yapıyoruz? Kunst grubunda, sanat grubunda yapıyormuşuz arkadaşlar. O da 6 numara yapar. En sonda Tanzen var. Tanzen dans etmek demek. Dans AG dans kulübü arkadaşlar. Bizde işte folklor kulübü falan vardı. Halay falan çekerdi arkadaşlarımız falan. Bu şekilde arkadaşlar 3 numaraya da Tanzen kulübünü yazdık. Tanz AG, Tanzen fiili. Arkadaşlar yukarıdakiler fiil, aşağıdakiler de kulübün isimleri. Yukarıdakiler de yaptığı fiiller. Şimdi bir dinleme var arkadaşlar. Dinlemeyi önemsiyorum. Çünkü dinledikçe kulağımız daha çok aşina olacak yabancı dile. Çünkü yabancı dillerde biliyorsunuz işte konuşma var, dinleme var, okuma ve yazma var. 4 tane yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Dinleme metnine bakalım şimdi hep birlikte arkadaşlar. Ne diyor? Auswahl. Auswahl demek seçmek demek arkadaşlar. Beğenmek, seçmek. Die AG Auswahl. Diyor ki işte AG neydi? Arbeitsgemeinschaften. Yani çalışma grubu seçimi diyor. Bakalım. Hör zu und ergänze die Tabelle. Şuradaki tabloyu dolduracağız. Dinleyin ve tabloyu doldurun diyor. Tamamlayın diyor.
A. Die AG-Auswahl.
Ich heiße Klaus. Ich habe am Montag Schwimm AG.
Ich bin Meral. Ich habe am Dienstag Bibliothek AG.
Ich heiße Annette. Ich habe am Mittwoch Theater AG.
Mein Name ist Andreas. Ich habe am Donnerstag Musik AG.
Mein Name ist Meryem. Ich habe am Freitag Kunst AG.
Arkadaşlar dinledik şimdi. Bir kez daha dinleyerek boşluğu durduracağız, dolduracağız arkadaşlar. Şimdi kim ne demiş tekrardan başlatıyorum arkadaşlar.
Ich heiße Klaus. Ich habe am Montag Schwimm AG.
Schwimm AG, Schwimm AG. Bakın arkadaşlar bize dediği Schwimm AG. Yani Klaus Schwimm AG dedi arkadaşlar. Devam edelim.
Ich bin Meral. Ich habe am Dienstag Bibliothek AG.
Ich bin Meral dedi arkadaşlar. Bu boşlukta 2 numarada da Meral var arkadaşlar. Burası Meral. Devam ediyorum.
Ich heiße Annette. Ich habe am Mittwoch Theater AG.
Ich heiße Annette. Ich habe am Mittwoch Theater AG dedi. Doğru mu? Theater AG. Mittwoch çarşamba günü arkadaşlar. Şurası Mittwoch. Burası da Theater AG. Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle yazıyorum ama bu sayfanın temiz yazılmış halini göstereceğim birazdan. Tekrardan göstereceğim bu sayfayı arkadaşlar. Şu anda hani yazım okumuyor olabilir ama bilgisayar puntolu yazılışlarını göstereceğim birazdan. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Mein Name ist Andreas. Ich habe am Donnerstag Musik AG.
Andreas. Mein Name ist Andreas dedi. Andreas. Burası Andreas. Am Donnerstag habe ich Musik AG dedi. En sonda Meryem var. Bakalım.
Mein Name ist Mariam. Ich habe am Freitag Kunst AG.
Ich habe am Freitag Kunst AG dedi. Bu şekilde arkadaşlar Kunst da buraya. Schau dir die Tabelle noch. Tabelaya diyor, şu tabloya yukarıda gördüğümüz çizelgeye diyor bir daha bakın. Noch demek bir daha demek. Noch einmal. Noch bir daha. Schau dir die Tabelle noch. Bir kez daha tabelaya bakın. Noch einmal. Bir daha tabelaya bakın. An demiş. Anschauen birleşik fiildi. Anschauen an sona gitti. Und beantworte die Fragen ve soruları cevaplayın. Wer ist in der Musik AG? Müzik AG'de kim vardı arkadaşlar? Müzik AG'de bakın Andreas vardı. Bakın Müzik AG buradaydı. Karşısında Andreas vardı. Yazamadım ama birazdan göreceğiz tekrardan. Wann ist die Bibliothek AG? Bibliothek AG ne zamandı? Bibliothek ist am Dienstag arkadaşlar. Was ist Annettes AG? Annette hangisiydi? Annette 3 numarada. Annette'nin AG'si hangisi arkadaşlar?
Ne yazmışız? Theater arkadaşlar. Tiyatro. Bakın muhteşem yazımla tiyatroyu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Birazdan bilgisayar puntolu yazısını göstereceğim arkadaşlar. Fragt euch gegenseitig, birbirinize sorun. Fragt euch gegenseitig, birbirinize sorun. Karşılıklı sorun diyor. Gegenseitig karşılıklı demek. Birbirinize karşılıklı sorun demiş. Wann ist deine AG? Senin kulübün ne zaman diyor. Hangi gün? Yani wann demek ne zaman demek. Was ist deine AG? Senin kulübün ne? Hangi kulüp senin kulübün? Yani nedir senin kulübün diye soruyor. Was machst du in der AG? Erzähle. Diyor ki arkadaşlar <clears throat> kulüpte ne yapıyorsun? Açıkla, anlat. Anlat bize diyor. Kulüpte ne yaptığını bize anlat diyor. Wie findest du die Musik AG? Müzik grubunu, müzik kulübünü nasıl buluyorsun diyor. Sag deine Meinung. Sagen fiilinden sag diyor. Emir kipiyle çekmiş. Söyle. Neyi söyle? Deine Meinung. Düşünceni söyle, fikrini söyle diyor arkadaşım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu burada. Şimdi ben size bunun dediğim gibi bilgisayar puntolu yazılmış temiz halini ekranlara getireceğim. O şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bahsettiğim buydu. Bakın arkadaşlar, boşlukları bu şekilde bilgisayar puntolu şekilde doldurulmuş hali bu. Yine aynı şekilde sorulara tekrardan bakalım. Daha kolay bir şekilde görüyoruz. Wer ist in der Musik AG? Müzik AG'de kim var dedi arkadaşlar. Bakın müzik AG'miz buradaydı. Kim vardı? Andreas vardı. Andreas, cümle kuralım. Andreas ist in der Musik AG. Wann ist die Bibliothek? Bibliothek ne zamandı? Kütüphanecilik kulübü ne zamandı? Am Dienstag'tı arkadaşlar. Was ist Annettes AG? Annette'nin kulübü neydi? Annette'nin kulübü Theater AG'ydi arkadaşlar. Gördünüz mü? Soruların cevabı da bu sayfada mevcut arkadaşlar. Bakın Hörtext'in yazılmış hali bu şekilde. <clears throat> Soruların cevapları da burada arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Buralardan ekran görüntüsü alıp durdurup kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.